Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley.
Ne yapmış hoca? Kesin ehliyetsiz falan mı kaçtı?
Bu benim motorun oraya kadar atıyor ya.
Efendim?
Motor var şurada, atıversen hemen oraya.
Gel. Hayırdır?
Ya bir şahıs kaçtı, onu aldık ya.
Kapkaç mı yapmış?
He?
Kapkaç mı yapmış?
Yok yok. Bilmiyoruz ne olduğunu. Kaç, kaçıyordu, yakaladık.
Ha. Kendi kendine sizi görünce kaçtı.
Şüpheli yani.
O da iyiymiş.
Ya şurada motor, bir saniye. Yok, devam et, iki sokak o zaman. Hah, burada burada tamam.
Burada mı?
Tam burada orada, sağda sağda. Kardeşim teşekkür ederim.
Bir şey değil. Kolay gelsin. Motorcu hikayeleri polise yardım etti. Söylediklerine göre e, çocuk bunları görünce kaçmaya başlamış. Bunlar da yakalamış arkadaşlar da. Henüz neden kaçtığı bilinmiyor tabi. Götürecekler, alacaklar ifadeyi. Türk polisi her zaman yakalar. O değil de susturucuyu iki takmışız amına koyayım.